Günün uyarısı, bu uyarı bence hepimize gelsin. Aklınızda bulunsun diyor. Yağ yiyerek yağlarınızdan kurtulamazsınız. Ya biz de bunu biliyoruz da bize göre yağ yemiyoruz aslında. Ama aslında bilmediğimiz birçok yerden yağ alımı mesela gerçekleştirebiliyoruz. Yumuşak ve sıktığımızda elimizde yağ bırakan mesela poğaçanın aslında yağlı olduğunu biliyoruz değil mi? Buradan devam edelim isterseniz.
Bakın elime dokundum, elimde yağ kaldı.
Zaten güzelliği orada onun yağında. Bakalım, elime dokundum, elimde yağ kaldı.
Şimdi ben yağ kaldı. Bu yağı sabunla yıkayarak vücudumuzdan uzaklaştırabiliyoruz, elimizden uzaklaştırabiliyoruz ama iç organlarımızdan uzaklaştıramıyoruz. Bunu yediğimiz zaman bu yağlar vücutta depolanmaya başlıyor. Şimdi yağlar vücut için çok önemli bir makro besin. Ve bugün Dünya Sağlık Örgütü diyor ki günlük beslenmemizin yüzde yirmi yedi otuza yakını yağ olması gerekiyor diyor.
Tabii işte yağ.
Ama biz ne yazık ki neredeyse yüzde altmış yetmiş yağ yiyoruz.
Ve tereyağı ile yapılıyor bu.
Yani bu poğaçanın neredeyse e, içerisine giren yağ bir yemek kaşığı kadar yağ vardır bunun içerisinde.
O sadece onun içerisinde.
Tabii. E, şimdi yağlar dünyadaki en yüksek kalorili yiyeceklerdir. Gres yağı da olsa, zeytinyağı da olsa, tereyağı da olsa bütün yağların kalorisi birbirine denktir. Bazen şu cümleler oluyor. Diyor ki hasta, hocam diyor zeytinyağıyla yaptım yani bir kalorisi var mıydı ki bir tencere yedim <laughs> şeklinde. E, zeytinyağı da olsa, tereyağı da olsa bir gramı yaklaşık dokuz kilo kaloridir yağın ve dünyadaki en yüksek kalorili yiyecektir.
Evet.
Şimdi burada şöyle bir cümle kuracağım. Bir yiyeceğin miktarını değiştirmeden üzerine yağ ekleyerek kalorisini on katına kadar çıkarabilirsiniz.
Çok sağlıklı bir şey. Mesela karnabahar diyelim ki son derece kalorisi düşük bir şey ama onu ben bir bomba haline de getirebilirim değil mi? Mayonezli böyle yağlı bir sos hazırlayabilirim gibi.
Mayonez koyarsınız, zeytinyağı koyarsınız, yağlı bir peynir koyarsınız, üzerine birazcık ceviz koyarsınız. Bu durumda bu karnabahar neredeyse küçücük bir şey yemişsinizdir ama kocaman bir şey yemişsiniz gibi vücudunuza etki yapar.
Evet.
Yani burada şöyle düşünün, bir kilo demir, bir kilo pamuk.
Hmm.
Mesela hangisi daha çok gözümüze gelir? Pamuk değil mi?
Tabii ki.
Kocaman bir kitle gibi görünür.
Tabii ki.
Ama baktığınızda ağırlıkları birbirinin aynısı. İkisi de bir kilodur. Demir küçücük, pamuk kocaman. Bazen küçücük yediğiniz bir şey, yani diyorsunuz ki ne yedim ki? Bir tane poğaça yedim. Kocaman bir şey yemiş gibi kalori vücuda girer. Yani neredeyse sekiz on dilim ekmek yemiş kadar bir kalori kazanabilirsiniz.
Sabah kahvaltıda yediğimiz yine mesela beş adet zeytin, bir tatlı kaşığı zeytinyağına eşdeğer. Gizli yağlardan kaçmak için sabah kahvaltınızda yediğiniz zeytini azaltmakla işe başlayabilirsiniz.
Evet. Şimdi mesela herkes bir kahvaltısını bir gözünde canlandırsın bakalım. Kahvaltı sofralarınıza ne koyuyorsunuz?
Ben yedim valla altı yedi zeytin bugün.
Mesela zeytin koyuyoruz. Zeytinimizin üzerinde bir yağ oluyor ekstra. Mesela zeytinler böyle olmuyor bizim sofralarımızda değil mi? Genelde bir zeytinyağı da oluyor içerisinde, kekik falan oluyor. Bu zeytine ekstra bir yağ giriyor. E, yağlı bir peynir yiyorsunuz. İki ceviz koyuyorsunuz. Ee, Bunlar işte gizli yağlar daha güne başlarken yüksek kalori şeklinde vücudunuza girebiliyor. Hele simit yiyorsunuz mesela, simitin üzerindeki susamlar çok ciddi yağ kaynağıdır.
Susam mesela çok. Salam, sosis, sucuk gibi şarküteri ürünleri farkında olmadan vücudumuza yağ almamıza neden oluyor. Bu ürünlerin yüzde yetmişi doymuş katı yağ içermekte ve maalesef aynı zamanda damar kireçlenmesine de neden oluyor. Yani sadece kilo almak değil.
Evet. E, aynı zamanda bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün söylendiği işlenmiş et diyoruz buna. Kanserin bir numaralı nedenlerinden bir tanesi. Şimdi baktığınızda ne kadar renkleri birbirine aynısı değil mi? Hiçbir renk farkı yok. E, ve şekil farkı yok. İşte bunların içerisine e, katkı maddeleri giriyor, nitratlar giriyor, koruyucu maddeler giriyor, raf ömrünü uzatıyor, tuzlar giriyor ve bu tuzlar vücutta kimyasal etki gösteriyor, hücre yapısını bozuyor. O nedenle işlenmiş et olan bu tür yiyecekleri hayatınızdan çıkarmanızı tavsiye ediyorum.
Peki peynir, yoğurt, kaymak da tabii ki bildiğimiz üzere kaliteli bir doymuş yağ içeriyor. Bu nedenle e, soframızı alırken porsiyon kontrolüne dikkat etmeliyiz. Çorba kasesi yerine mesela üç dört kaşık yoğurt tüketerek vücudumuzun ihtiyacı olan ya da tam e, yarım tatlı kaşığı yağı da yine vücudumuza almış oluyoruz bu sebeple.
Evet, şimdi yağlar tamam e, kalorileri çok yüksek ama vücudun da buna ihtiyacı var. Sıfır yağlı yemek demek çok sağlıklı yağlı yemek anlamına gelmiyor bir noktada. Geçenlerde bir hasta geldi sevgili Çağla'cığım. Aynen şöyle.
Ha, neyin yağını yiyeceğiz diye de soracağım bu hastadan sonra.
Evet, mesela şimdi hasta şöyle geldi. Hocam dedi, biz dedi çocuklara kesinlikle yağ yedirmiyoruz dedi. İki çocuğu var. Ee, ve çocuklar biri iki yaşında, biri yaklaşık dört yaşında. Nasıl dedim? Mesela dedi sebze çorbası yapıyoruz, kesinlikle yağ koymuyoruz. En yağsız peynirleri koyuyoruz.
Ay yazık.
Ee, işte az yağlı sütten e, içiriyoruz şeklinde ama kendimiz kızartma falan <laughs> yiyoruz diyor.
Diyor bir de.
E, aynen <laughs> kilo problemi var. Şimdi insan çocuğuna bakarken, çocuğuna bir yemek yaparken en iyisini yapmaya çalışıyor. Sen de anne oldun, ben de anne oldum.
Tabii ki, tabii ki.
Ben de mesela çocuğuma günlük sütten yoğurt yapardım. Kendime bir yapardım, bir hafta yer, yeriz mesela. Ama çocuğumuz olunca her gün böyle cam e, çay bardaklarında özel yoğurtlar mayalardık. Aslında böyle düşünmek lazım ama çocuğa mesela sıfır yağlı yedirmek de normal değil. Çünkü A, D, E, K vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdir ve bunlar yağ ile birlikte vücuda girer. Eğer siz sıfır yağlı beslenirseniz bu vitaminleri alamazsınız.
O vitaminler nasıl emilecek?
Büyüme gelişme gerilikleri, cilt kurulukları, saç dökülmeleri, kemik erimeleri birçok problemle karşılaşırız. O nedenle yeteri kadar yağ yememiz gerekiyor.
Mesela bir sürü aslında kuru yemişten de tükettiğimizde yağımızı alabiliyoruz. Fındık, fıstık, badem, ceviz gibi yemişlerde gizli yağ kaynaklarından biri.
Evet.
altı yedi adet çiğ badem, Çok vicdansızca olmuş ama.
Evet.
E, ya da çiğ fındık ortalama bir tatlı kaşığı yağ eşdeğer olduğunu bilelim.
Evet. Evet.
Yine bir kase yerine sekiz on adet kuru yemiş tüketmek bağışıklığınızı güçlendirir. Aynı zamanda tok tutar ve kilo vermenize de destek olur.
Evet. Şimdi bu fındık fıstık kısmını bir açalım. Şöyle derin bir e, konuşalım bunun üzerine. Şimdi bu yiyecekler, insanlar şunu düşünüyor. Acaba tam bir kalori bombası mı? Yoksa bunlar çok masum atıştırmalıklar mı? Yani bizi besleyecek faydalı yiyecekler mi diye düşünüyorlar ve kimin eli korkusuzca gidiyor, kimin eli de istemeyerek gidiyor. Ve hatta bir numaralı stres çözücü yiyecekler olarak da görülüyor bunlar.
Doğru, kırt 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 atıştırıyoruz.
Evet, bakın bugün kilo, yani özellikle çalışan insanların kilosunun bence büyük bir oranı bu fındık fıstığa bağlı diyebiliriz. Çünkü şimdi insan akşama kadar çalışıyor ya, eve geliyor böyle zafer kazanmış bir komutan edasıyla. Günün stresi, yorgunluğu, trafiği, günde işte geçirdiği stresler, eve geliyor yemeğe başlıyor. Yemek bitiyor, kendini durduramıyor, fındık fıstık yemeye başlıyor. Bunlar miktarı küçük ama yine kalorisi çok yüksek yiyeceklerdir. Az önce sevgili Çağla'nın dediği gibi yedi sekiz tanesini bir tatlı kaşığı yağ olarak düşünebilirsiniz. Mesela bir oturuşta yarım kilo fındık yiyen hastalarım var benim ya da bir kilo.
Çok açmış ama demek ki.
Şimdi şöyle, o açlıktan değil de bunlar midede çok hacim katlayan yiyecekler değil.
Farkında olmadan mı? Hı hı.
Bir de minik ya bunlar böyle, bir de çok stresi de alan yiyecekler aslında baktığınızda.
Hı. Doğru.
Bunları ilaç gibi kullanırsak mesela sekiz on tane yediğinizde bu mide boşalma zamanınızı uzatır ve size daha tok hissettirir. Bunu ne zaman yemelisiniz? Gündüz kahvaltıda zeytin yerine yiyebilirsiniz ya da ikindi çayında yiyebilirsiniz.
Hı.
Mesela bir kase yoğurt, bir elma, yanına on tane badem, fındık gibi bir yağlı tohum koymak mide boşalma zamanını uzatacağı için akşam yemeğine daha tok geçersiniz.
Evet. Tabii bu sayma işlemleri biraz değil mi Ayça Hocam? Stresli, strese sokan işler değil mi? sekiz yani on beş asla olmamalı.
Evet.
sekiz, dokuz veya oralarda birazcık. E, ama böyle bir alışkanlık olduğu zaman da veya duygusal bir problemimiz olmadığı zaman da onun ayarını çok güzel yapabiliyoruz ama duygusal açlık söz konusu olduğu zaman o yarım kilo fındığın neden yediğini ben e, çok çok iyi anlıyorum.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.